Herkese merhaba arkadaşlar, ben Devran. Bugün sizlerle birlikte en iyi envanterler bölümünün birinci bölümündeyiz arkadaşlar. Bugün sizlerle AGRIM hesap envanterini çekeceğiz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere başlayalım. Günleri söylemeyeceğim arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Şöyle devam edelim. <clears throat> Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere her şey neredeyse günü binlerde geçik yani. Şöyle arkadaşlar, böyle kanalıma yani abone olup like atarsanız kutu açılımı videolarında açmadan yani size kutu göndereceğim. Şöyle ekipmanları da göstereyim, gene 1000 günlük şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere envanterini de çektik. Bir videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.